Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde yüzde hesaplamaları nasıl yapılır? E, yüzde hesaplamaların içerisinde biliyorsunuz K D V, iskonto da giriyor arkadaşlar. Mesela yüzde on sekiz ya da yüzde sekiz e, yaptığınızda ya da ilave ettiğinizde e, K D V olarak düşünebilirsiniz. Ya da e, indirim yaptığınızda, çıkarttığınızda iskonto olarak düşünebilirsiniz. Ben bunlardan bahsedeceğim bugün. Şimdi burada bir ürün tablomuz var arkadaşlar. Kısa küçük bir tablo oluşturdum sizler için. Ürünlerin fiyatları var burada. Ürünlerin iskontoları, yani yüzde kaç iskonto yaptıysanız o ürünle ilgili onları yazdım. Burada da biraz sonra birlikte yapacağız zaten. Daha önce yapmış olduğum işlemler burada mevcut. Şimdi bunları silelim. İsterseniz başlayalım şöyle. Şimdi bir ürünün yüzdesini alabilmeniz için arkadaşlar iki yöntem var. Birincisi hücrelere bu şekilde yazarak, hani indirim oranlarını yazarak da yapabilirsiniz. Ya da tek tek formülün içerisinde de bunu entegre edebilirsiniz. İster, istediğiniz durumda kullanabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Eşittir diyorum. Buzdolabının fiyatı sekiz bin beş yüz T L'ymiş. sekiz bin beş yüz T L'nin yüzde onunu bulmak istiyorum şu anda. sekiz bin beş yüz T L çarpı yüzde onu arkadaşlar. Enter dediğinizde bu şekilde sekiz yüz elli T L olduğunu, sekiz bin beş yüz T L'nin sekiz yüz elli T L olduğunu görebilirsiniz. Peki bunu nasıl da yapabilirdik? Eşittir sekiz bin beş yüz T L çarpı on yüzde diyerek de yapabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz şekli kullanabilirsiniz. Ama şöyle bir durum var. Mesela bunu yüzde on olarak hesapladığınız zaman doldurma kulpundan tutup çektiğinizde şöyle hepsinin arkadaşlar yüzde onunu hesaplar bakın. B üçün yüzde onunu, bin T L'nin yüzde onunu, işte bin beş yüz T L'nin yüzde onunu hesaplar. Ama şu şekilde silelim. Eğer bu şekilde sütunlara yazdıysanız, satırlara yazdıysanız e, yüzdelik dilimlerini, o zaman doldurma kulpundan tutup çektiğinizde hep bir altını alacağı için işte iki bin üç yüzün yüzde yirmisini, bin T L'nin yüzde otuzunu gibi devam edecek. İsterseniz hemen onu da göstereyim. Çarpı diyelim. yüzde on. Enter'a bastığınızda ve doldurma kulpundan tutup çektiğinizde arkadaşlar, bakın bunun şöyle mavi ve yeşille görebilirsiniz. iki bin üç yüzün yüzde yirmisini, bin T L'nin yüzde otuzunu, işte bin beş yüz T L'nin yüzde on beşini aldığını görebilirsiniz. Ama direkt e, manuel olarak yazdığınız zaman o zaman e, Dediğim gibi doldurma kulpunu eğer yüzde on indirim yapacaksanız hepsi için olabilir. Ama farklı farklı bir indirim söz konusuysa bu şekilde yapmanızda fayda var diyebilirsiniz. Ee, şimdi e, yaptık. sekiz bin beş yüz T L'nin yüzde onunu hesapladım. sekiz yüz elli T L çıktı. Şimdi e, ürünün fiyatı sekiz yüz elli T L mi? Hayır tabii ki de. E, indirim olduğu için yani e, sekiz bin beş yüz T L'den sekiz yüz elli T L'yi çıkartacağım ki bu ürünü kaça satacağımı bulacağım, değil mi? Şimdi eşittir diyorum. sekiz bin beş yüz T L'yi sekiz yüz elli T L'den çıkarttığımda yüzde onluk bir iskonto uygulamış olduğumu şu şekilde görebilirsiniz. Yani yedi bin altı yüz elli T L'ye ben bu ürünü satabilirim yüzde on iskonto yaptığım takdirde. Şimdi doldurma kulpundan tutup çektiğinizde görmüş olduğunuz gibi bu ürünü mesela iki bin üç yüz T L'ymiş. yüzde yirmi indirim yapmışız. yüzde yirmisi dört yüz altmış T L'ymiş. iki bin üç yüzden de dört yüz altmışı çıkardığımda bin sekiz yüz kırka bu ürünü ben satabilirim diyebilirim. Peki bunları böyle ayrı ayrı yapmak durumunda mısınız her seferinde? Ya da tek bir formunda birleştirilemez mi? Tabii ki de birleştirilebilir. Eşittir dersiniz arkadaşlar. Bizim şurada yapmış olduğumuz işlemi şöyle anlatayım size. sekiz bin beş yüz T L'nin yüzde onunu hesapladık ya. Şu şekilde yaptık az önce. Parantezi, parantezsiz yaptık ama. Ee, şimdi ne yaptım? sekiz bin beş yüz T L'nin yüzde onunu hesaplattım. Şimdi ben bunun başına arkadaşlar hani şuradan çıkacak sonuç nedir? Şurası değil mi? sekiz yüz elli T L çıkacak. Ben bunun başına sekiz bin beş yüz T L'yi de ekleyip eksi yaparsam şu şekli alacak. Şimdi buradan sekiz yüz elli T L çıkacak. sekiz bin beş yüz T L de burası. sekiz bin beş yüz T L'den sekiz yüz elli T L'yi çıkarttığımda bu şekilde tek bir formülde, yani ben bunu sekiz yüz elli sonrasında çıkartıp böyle yapmaktansa tek bir formülde de işlemi yaptırtabilirim. Ee, eğer bu bir K D V oranı olsaydı, e, K D V oranlarında da arkadaşlar K D V'ler üzerine ilave ediliyor biliyorsunuz. K D V oranı olsaydı o zaman da şuraya ne yapacaktınız? Eksi değildi arkadaşlar, artı koyacaktınız. Çünkü e, ürünü arkadaşlar yüzde on sekiz K D V'li haliyle dokuz bin üç yüz elliye satmanız gerekiyor. Çünkü K D V burada hariç kısmı, bu da dahil kısmı olarak düşünebilirsiniz. Gene doldurma kulpundan tutup çekelim. Şöyle gösterebiliriz. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde tekrardan görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ee,